Bu aşk kalsın içimde. Kalsın. Bugün ayrılığın sesini duymuş, hasretin rengini tanımış, özlemin resmini yapmış cümlelerle ben her şey yeniden varım demenin de saçmalığıyla şaşırmasam bile sadece yalanın rengiyle boğuşurken gözü kapalı siyahı kabullenmiş bir geçmişi de özleminin anlamı yok sanırım. Aradaki bağı inkar etmenin de bir anlamı olamaz. Yaşandı, hem de çok iyi yaşandı. Tekrar yaşansa mı demek için de artık çok geç. Çünkü ona ait tüm karelerin ardında bir çamur bulanıklığı var.
İçinde benim için bir nebze aşk bırak. Bir nefeslik sevgi kalsın içinde. Benim için ölümsüz aşklardan vazgeçtim. Kimsesizliğime sığmış bu aşk kalsın içimde. Bir nefeslik sevginin ardına sığınmış bir yorgun yürek var artık. Unutulmaz aşkların ardından söylenen ağıtların içine atılmış bir yürek var artık. Sevgiye saygı mührü vurulmuş bir kalan, bir avuçluk dünyam var artık. Biz aşka küllenebildik, küllendirebildik bu aşkı ama közünü söndüremedik. Bizim her şeyimiz vardı, acılarımız vardı, gülüşlerimiz vardı, kıskançlıklarımız vardı ve ölümüne sevda dediğimiz sevgimiz vardı ki hala tüketemedik, tükenemedik içinde.
Yine donuk gözlerle ince işlemeli tül perdenin aralığından gecenin koyusuna doğru uzatmıştı gözlerini. Kaçıncı kez bakıyordu mavinin koyusu siyahı olan uzak gökyüzüne doğru. Uğultulu sesler oyuyordu düşüncelerini. Her kaybedişte, her kayboluşta. Beynindeki uğultuları iki elinin avuçları ile sıkıyordu çaresizce.
Ne duyduğu sesler ne de düşünceler kayboluyordu. Beyin kuytularından sadece yalvarır gibi iç sesiyle konuşuyordu. İç sesiyle. Yıllardır gecenin uzun zamanlarında basıyordu bu kabuslar içine doğru etrafını ısıtarak. Sanki dışarıdan gelen uğultuyu kesmek için perdeyi hızla, hırsla çekti.
Uğultunun dışında kalmak isterken merkezine düştü langırdamanın. Nasıl bir yaşamdı? Bu ne içinde kalınabiliyor, ne de dışına çıkılabiliyordu. Yaşadığı acımasız sevdanın. O şimdilerde kendi halinde, bense kendi derdimle yaşarken, geçmişin kahramanları sandığımız kendimize gülümsüyoruz belki. Belki de biz birbirimizden habersiz. Her şey olumlu açılmış bir çukura gömülürken bile hala kendimizden uzak birbirimizi düşünürken belki de kendimize yaptığımız bir acımasızlıktı bunların hepsi. Biz aşkı küllendirebildik ama közünü söndüremedik. Bizim her şeyimiz vardı. Acılarımız vardı, gülüşlerimiz vardı, kıskançlıklarımız vardı ve ölümüne sevda dediğimiz sevgimiz vardı ki hala tüketemedik, tükenemedik içinde. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Can Bestekar, Aziz Can, Aziz Can.
Şiirler mavili gökyüzünde.